Büyüdü büyüdü Cansu.
Dünya.
Ondan sonra Cansu sen kapıdan içeri doğru koştur. İçeri doğru gir ama ö diye peşinden geliyor tabii.
Dışarısı. Tamam.
Ağzını kıpırdatma.
Evet.
Ha ö diye peşinden gelince Cansu demiş ya bir Kur'an okuyayım bari demiş.
Defter. Kitap.
Allah demiş iyi gelir demiş, böyle bir dua okuyayım bari demiş.
Yazı yazmak. Yazı yazmak.
Duayı böyle şey yaptıktan sonra demiş ki ha iyi geldi o, o bu iyi geldi bana demiş.
Değil. Kitap okuyorum, yazı yazıyorum.
Ondan sonra ne yapmış Cansu?
Yazar.
Cansu böyle atlamış. Atla Allah atla.
Yazar.
Cansu iyi, Cansu iyi atlıyor ha.
Tamam, kitap.
Ya kim bu Cansu?
Gazete.
Nasıl atlıyor? Nereden atlıyor? Niye atlıyor?
Gazete, kitabın sayfaları, gazetenin sayfaları.
Allah'ım bana bunları bir anlat. Gözünü seveyim bir anlat. Ondan sonra korkunca ne tepki verir mesela, bana onu bir anlat.
Kitabın sayfaları, gazetenin say kitabın sayfaları.
Efendim ondan sonra gelmiş bu çok korkunca. Sen demiş ne yapıyorsun demiş. Ananı bir üflemiş ona.
Tamam bir.
Demiş aman Allah'ım demiş.
Yağmur yağıyor, dışarısı gökyüzü.
İki bismillah çekmiş yollamış. Ondan sonra gelmiş Allah'ım bir kapıdan içeri doğru bir girerken bu galiba Alice Harikalar Diyarı'na giriyor.
Akşam gece üşüyorsun. Üşüyorsun gece, sabah, gökyüzü.
Alice Harikalar Diyarı'na girdikten sonra üşüyor, ay üşüyor kıyamam.
Üşüyorsun. <laughs> Giyineceksin.
Elektrikli battaniye verin bu Cansu'ya. Üşüyor kıyamam garibim. Sevmiyor musunuz bu kızı? Ayrımcılık mı yapıyorsunuz acaba? Bitti.
Kış masalı.
Ne yapalım?
Cansu'dan girdin anlatmaya.
Hayır, sen dedin Cansu diye.
Sen anlattın Cansu'yu.
Hayır, ben Cansu demedim.
Korkutmuş öyle demiş Cansu'yu.
Hayır, ben böyle yaptım, yağmur dedim, kış hani.
Hmm.
Soğuk, üşüyorum, hava soğuk, yerler kar.
Yerler kar.
Evet.
Yerler kar yap bakayım bir.
<laughs> Yani bir sürü söyledim olmadı.
Yerler kar.
Yerler kar. Anladım.
Evet, her yer kar.
Yerler kar, yerler kar, kar. Öyle oldu biraz.
Evet.
Maalesef size puan veremeden yerinizi alıyorum. Ve pembe masayla devam ediyorum. Çok severim. Çok severim. Ne oldu bir elleri avuşturar böyle şey yapıyorsun, yumruk yapıyorsun, hayırdır?
Heyecan yok.
doksan saniyede sana veriyorum, tamam mı?
Tamam.
Yapacağına inanıyorum. İki beceriksiz kız yapamaz.
İnşallah.
Ama sen yaparsın. Ve doksan saniyen baş.
İnşallah.
La. Dı. Ne yapıyor bu? Ağzını kıpırdatma. Ne yapıyor bu?
Ayak, ayak, ayaklar, ayaklar, ayak, ayak, ayaklar,
Dost başa düşman ayağa bakar diyor. Ayakları ne yapıyor? Akıbiliyetleri cebinde. Bağlı lokma tatlısı. Ama hani hayırlısı dedi. Ondan sonra geldi Allah'ım dedi, ne yaptı?
ayaklar, güzellik, gülmek, ayaklar, gülmek, güzellik, yanak,
Makyaj yapmış kendine. Kız makyaj yapmış kendine. Kız makyaj yaparak evden çıkma. O bak o kadar bak, bence doğallık daha güzeldir.
boy, ayaklar,
Sadelik güzeldir. Her zaman daha makbuldür. Efendim kendine sakın bir maske yaratma kendine.
ayakları, ayaklar, ayaklar,
Atlat onu dedi, atlat onu dedi, yukarı çık dedi. Yukarıda kim var bir bak bakalım dedi. Ondan sonra geldi ay fotoğrafçı.
güzel, ayaklar güzel, gülümsüyor, gülümseme, gülümsüyor, gülümseme,
Bence fotoğrafçı poz veriyor. Ay poz verdi. Ay poz verdi. Ay poz verdi. Ondan sonra ne yaptı? Hayır dedi, oraya gitme, o fotoğraf çıkıyor dedi. Benim kendi fotoğrafçım var dedi.
ayaklar gülümsüyor, gülümseme, ayaklar ağlıyor, gülmüyor, küsmüş, gülüyor, gülüyor, gülmeli, ayaklar gülmeli, oynamalı, gülme,
Benim fotoğrafçım daha iyi çekiyor dedi. O açık sokakta çıkma sakın dedi. O fotoğrafı güzel çektirecekti dedi. Çünkü bunu kimlikte kullanabilirsin dedi. Kimlikte kullanırsın dedi. Başka yerde kullanırsın dedi. Ay dedi nasıl bak bak. Bence musiki cemiyetinden geliyor. Biz de her gece mehtaba çıkar.
gülmek,
Mehtaba çıkar.
Ayaklar.
Bak bu asık suratlı, bu koronadan geliyor. Bu kesin koronadan. O korona var ya, alt üst oluyor.
Gülmez.
Bu asık suratlar üstte oluyor.
Güler.
Hep gülerse altta oluyor.
Ayaklar güler.
Bu hem alttaki hem üsttekini yapıyor bence.
Ayaklar.
Bu biraz üstteki.
Ayaklar gülmek.
Onları çevir, şarkıları çevir. Bence değiştir onu.
Ayaklar.
Değiştir dedi, başka şarkı geldi.
Evet.
Ondan sonra koronadan başka birinci şarkı.
Birincisi ayaklar.
Repertuardaki ilk şarkıyı oku dedi.
İkincisi ayaklar.
Bana bunu bir anlat dedi. O hadi bir şarkı hep beraber söylüyoruz dedi.
Birincisi gülmek. Gülen ayaklar.
Ne yaptık dedi, şarkıyı söyledik dedi.
Gülen, güle, sevinen ayaklar, gülen ayaklar.
İçimize bir huşu doldu dedi. Ondan sonra geldi içimize bir şarkı çevir dedi. Abim dedi geri gel geri gel.
Sevinen, sevinen ayaklar.
Güzel şarkılardan gidelim dedi.
Ayak, sevinenler, sevinen ayaklar, ayaklar, sevinen, sevinen, oynama.
Şarkıların musikileri çok iyi olur dedi. Bunların notaları aman dedi kıvamında söyleyin dedi. Kamala da çok önemli bu dedi. Bitti. Yani şu Can'ın filmi anlatamadım. Şurada huşu içerisinde sessiz, sükunetle seni izliyorum. Fakat sen bunu anlatamıyorsun.
Yine anladı biraz ama çıkaramadı.
Ne dedi en son?
Sevimli dedi.
Sevim.
Sevimli ayaklar dedi.
Sevimli ayaklar, sevimli ayaklar.
Gülen dedi. <laughs>
Neşeli.
Şu neşeli ve asık suratlıyı bir de alabilir miyiz?
Yapayım mı?
Alalım bir.
Şen şaka.
Bu, evet.
<laughs> Aynen.
Aldım bunu.
Hay
Bir de
Evet, evet, evet.
neşeli. Ha, şu neydi peki?
Evet. <laughs>
O neydi? Onu çok merak ediyorum.
bilmiyorum böyle sevimli.
Gerdan kıra kıra.
<laughs>
Evet.
Maalesef size de puan veremeden yerinizi alıyorum. Ve bu etapta hiçbir masaya puan veremiyorum. Koştura koştura üçüncü etaba, yani evimizin kızına gidiyorum. Üçüncü etaba geldik. Yani evimizin kızındayız. Ve bu becerikli güzel kızlar bana menemen yapacaklar. Efendim bu etap beş yüz puan değerinde.
Aa, Beyza.
Menemen istiyorum sizden. Menemeni nasıl yaparsanız yapın. Sadece güzel olsun. Ve istediğim şey damağa olduğu kadar göze de hitap etsin. Tamam mı?
Tamam.
Hazır mısınız?
Evet.
beş yüz puan yarışıyorsunuz.
Tamam.
Haydi başlayın!
Çabuk.
Al Beyza.
Çabuk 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 çabuk.
Tavayı al önce.
Puana ihtiyacınız var,
Tavayı.
İnce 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 ince.
sıfır puanınız var. beş yüz puanınız var ve beş yüz puanınız var ve odamdayım.
Kızım, önce yağ koy, tavaya koy, yağ yansın. Sonra yani.
Az kız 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 kız. Tamam koy tavayı. Çabuk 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 çabuk.
Uğraşma. Hadi bırak.
O taraftan az oluyor mu?
Kızım çabuk
Tamam.
Yağını koy, yağını koy.
oldu. Kızım yamuk olsa ona mı seçilecek?
Elimi keseceğim.
Tamam dur.
Çabuk olsun.
Yağ koy.
Yeter mi?
Çok acı.
Bence bir yumurta yeter.
Tavayı
Ama
Çok çok
kaldırmana gerek yok.
yağ kızmadı.
Neyse bakalım.
Karıştır.
Bir tane biber at da bak bakalım. Bir tane biber at.
Kız halkın acık kız.
Çok acı.
Bak bak böyle böyle yap. Arkadan yap.
Küçük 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 küçük.
Arkasından yap.
Dibini biraz kız.
Küçük.
Hadi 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 çabuk
Öbürkünü de al, öbürkünü de al.
Karıştır. Al
çabuk çabuk.
Öbür, öbürkünü.
karıştır bunu.
Onu da kabuğunu soy.
Tamam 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 yeter yeter.
Tamam dur.
Tamam.
Kızım tadı önemli hadi.
Tamam.
Çabuk yanıyor.
Tamam.
Biraz şunu karıştır. Biraz karıştır.
Biberlerim biraz yandı ya anne.
Onu domates biraz daha karıştır şunu.
Tamam yok yok yanmadı. Evde nasıl yapıyorsun öyle yap.
Dibini söndürmüşsün galiba.
Karıştır. Yarım domates daha doğra.
Tamam. Heh.
Dök onları.
Şeyi e,
Tamam. Yarısını daha doğra. Biraz, biraz kız yarım daha doğra.
e, porselen tabağı ister koysan bile
Topla ortaya böyle hepsini topla şöyle.
Tamam yeter.
Yumurtayı.
yaptığın gibi yap. Devamlı yapıyorsun ya.
Tamam o biraz ezilsin.
Allah seni.
Bırak.
At oraya. Aç.
Tuzunu at.
Yandı kız şunu. Tamam kapat kapat koy atsın, oldu oldu kapat.
Tamam. Çok az. Çok az. Tuzu bırak.
Dur. Hı.
Tabağı al.
Bırakabilirsin. Çok çok.
Ama üstünü temizle.
Tamam. Tamam.
Tamam şunu da koy biraz.
Önce ben önce bir bak, ondan sonra ona göre şey
Biraz daha
Şey yap.
yapacağım.
dökeyim.
Karabiber.
Şöyle yap.
Aha, azıcık.
Geldi geldi anne.
İyi temiz çalışmışsın. Domates savaşım vardı burada.
Biraz baharat biraz dedim.
Yok, sular aktı, sulaması yok.
Ne öyle süt dökmüş kedi gibi duruyor? <laughs> Ha? Hangi sizin? Sakın bana belli etmeyin. Puan vermem. Aa, menemen çorbası. Güzel. A- ana. Anlıyorum. Sebzeli şey herhalde bu da. Oy. Bakalım.
Çok acı koymadım.
Hmm, hmm, hmm. Ah, idare eder. <clears throat> Bu yani ben menemeni biber şey domatesle yapılıyor sanıyordum. Bu biberle yapılan herhalde.
Dedim her yarısını da oraya verdi.
Bakalım.
Ay.
Diğer menemenime gidiyorum. Şimdi adaletli bir sunucu olduğumu düşünüyorum. İlk menemeni ben tattım. İkinci menemeni ben tattım ve üçüncü menemenimi Samet tadacak ilk.
Evet.
Hazır mısın? Samoş. <laughs> Samet. Sana Moriye Menemeni şarkısını söylüyorum.
Teyze biberin hepsi domatesini geçiyor.
Gel buraya Samet. Oy. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının Samet'i. Gel buraya. Gel buraya. Oh benim koçuma. Samet fena oldu. Bu menemeni yemesem mi acaba?
Tuzu çok attım.
Evet. Bu etapta beş yüz puan çalıştınız. Bakalım beş yüz puanı bizden kim aldı? Hazır mısınız?
Hazırız.
Bizden beş yüz puanı alan Menemen. Bizden beş yüz puan alan Menemen'i açıklıyorum. Ve onu açıklamadan önce bizden beş yüz puan alamayan Menemen'i açıklamak istiyorum size. Gülşah. A mı? Gülşah, sana yüz puanlık bir uzman sorusu sormak istiyorum. Bu ne? Şu bak.
Pişiremedik ya. Yani
Bak gel sen şu ne?
Ya tüpü kapatmışım orada.
Hı.
<laughs> Yanlışlıkla.
tüpü kapatmış yanlışlıkla. Yak diyene kadar o
Tüpü kapatmışım
Ha.
heyecanlandı.
yanlışlıkla.
Yani burada senden şunu beklerdim. Dur. Yeme. Çünkü onu ben yaptım. Yazık olur sana demeni beklerdim. Ama demedin ve biz Samet'le bunu yediğimiz için gel.
<laughs> Sen de yiyeceksin. Ay ben yemem.
Tuzlu mu olmuş? Tuzlu biraz, biraz tuzu çok sever.
Sen yemezsin.
Ben menemen yumurta yemiyorum ama alerjim var.
Bana yediriyor. Gel buraya. Gel. Ben doğal domatesliyim. Gel buraya.
Alerjim var.
Gel gel. Benim de var. Gel. Gel.
Tuzlu olmuşlar.
Oh! Çiğne. Çiğne kuzuma.
O tuzluyu sevdiği için.
Çiğne çiğne çiğne. Çiğne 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 çiğne. Hop yut. Hop yut yut yut. Evet. Ha.
Ay çok da güzel olmuş.
Tuzlu mu olmuş?
Akşama kız cır cır. Ben
Tuzlu mu olmuş?
<laughs> Ay çok da güzel olmuş.
sana söyleyeyim.
Bak kızım beğenmiş, çok güzel olmuş.
Bizden beş yüz puan alan menemeni açıklıyorum.
Tadı güzeldi.